Son on.
Hocam ilk defa.
Diğer bacağa geçtik hemen hızlı bir şekilde.
Ağzım açık yanıyor.
Hazır. Diğer bacağa başladık. Ters. Dışa yap, dışa yap. Öyle yapma, dışa yap. Ha, ayağın olduğu tarafa doğru çekeceksin. Dışarı doğru. Aferin. Aferin çocuklar. Aferin size. Haliyle. He?
O söyleyecek dışta diyor.
Var. Gösterme şansım var.
Hayır öyle mi? Öyle değil. Hoca söyledi.
Geldi. İç. Parmak ucunda kalıyorum. Tamam mı? Dış. Parmak ucunda kalıyorum. Düşebilirsin, sorun yok ama parmak ucuna çık tekrardan. Sürekli parmak ucundayız. Zaten bir beşinci saniye geçtikten sonra yapmaya başlarsın. Hazır mıyız?
Evet. Sürekli mi yapacağız?
Evet. Yaklaş, bacaklarını birleştir. Evet, iç. Dış. İç. Dış. İç. İç. Başla hemen şınavına. Dış. Kaç tane yapmak istersen sana bırakıyorum. İç. Dış. İç. Dış. Dış.
Hocam.
Başla. Eda gel içeriden çek.
Eda çekmedi.
Çektim tam arkanda.
Evet, iç.
Hocam tekrar başla.
Sana bırakıyorum.
Tam arkasında.
Kaç tane yapmak istersen. Dış. İç. İç.
Esma.
Parmak ucunda kal.
Esma.
Esma yap. Parmak ucunda kal. Dış. Bak geri giderken topuğunuzla düşeceksiniz. Sorun yok. Düşebilir. Ama tekrardan parmak ucuna çık. Dış.
O hocam Gülsü hocam.
Zıplamadım. Hayır zıplamadım bile.
İç.
Zıplamadım.
Dış. İç. Dış. Dış. İç. Dış. İç. İç. Gel Ecrin. Dış. Dış. İç. Gel. Sude gel. Sude gel. Sude gel. Daha ne düşeceksin? Dengeni bozuyorsun.
Kaç tane hocam?
Kaç tane istiyorsan sana bırakıyorum.
Bir yeter.
Dış. İç. Dış. İç. İç. Dış. Dış.
Allah belanı vermesin.
Dış.
Cebelleşiyor.
Gel, gel.
Gördük.
Gel. Ecrin gel.
Oynasana lan.
Haydi haydi devam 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 devam. Devam devam devam. Devam. Geldi arkadakiler başladı hemen. Dönün, başladığınız yere topu götürün çocuklar. Stop et, yap koşu. Yap çıkışı. Devam edin. Hızlı gelin ama bak. Biraz hızlı gelin.
Böyle göğsünü çevirme, karşıya göstersin oyunda. Seri, daha seri ol. Gel düdük, arkadakiler başladı.
Ay hocam. Ben buraya biz koşacaktık.
Haydi hadi kızlar, haydi kızlar, sizi bekliyorum bak. Düdük gelmiyorsa bilin ki birisi eksik veya yanlış yapıyor. Rümeysa fazla zorlama kendine. Devam, devam. Gel düdük. Yap dönüşünü. Topu durdur, topu durdur. Tam ortasında durdur. Sude duyuyor musun?
Bir saat.
Şey Ecrin, Sude demişim. Geldi düdük. Arkadakilerin başlamış olması lazım şu an. Tam olarak şu an. Haydi İlan, haydi İlan, haydi. Haydi babaannen gibi yapıyor aynı ya.
Sergen atladı da attı.
Aferin, devam. Devam. Arkadakiler çıkmasın. Yeni çıkacaklar çıkmasın. Düdük geliyor size. Gel düdük. Oturma. Ayakta kal. Kolay. Devam et. Devam et.
Biraz fazla.
Devam et. Yo, gayet iyi. Gel düdük. Hemen dön. Etrafından dön. Sürerek yürü. Stop et.
Yine koş hocam.
Evet. Yine koş. Yine koş. Yine koş. Koşularını hazırla gel. Aferin size çocuklar. Aferin. Aferin size çocuklar. Geldi. Arkadakiler hemen başladılar.
Nasıl? Hocam dönüşte sürüyor muyuz aynı mı?
Damla haydi. Başlayalı on saat oldu. Aferin. İlayda iyi çalışıyorsun. İlayda aferin sana. Olsun. Gücünü oradan alıyorsun. Güldürme bak, Royda'yı da kaybediyor. Haydi kızlar. Geldi, arkadakiler başladı. Su aferin. Su aferin. Geldi arkadakiler çıktı hemen. Şimdiye çoktan gelmiş olmanız lazım arkadakiler. Sallana sallana gelmeyin. Hızlı ol biraz. Hızlı davran. Sürekliliği sağlayan şey bu. Gel düdük. Hızlı dön yerine. Biraz daha böyle eksiklenmeye devam ederseniz ceza yiyeceksiniz. Bakın haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde yerine dön. Devam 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 devam. Topun doğru stop et. Topun doğru durdu. Gel düdük. Yerde koşuyor. Yapacak bir şey yok. Yetiştireceksin.
Damla ne oldu Damla? İyi misin Damla?
Şuralarım ağrıyor.
Bekle. Ah. Nasıl antrenman? Çok nasıl geçiyor?
Yorucu ama şuralarım ağrıyor.
Olabilir. <laughs> Antrenman yapıyorsun işte.
Ama güzel.
Güzel güzel. Bir saniye.
Ah.
Haydi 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 haydi. Elini yaslan. Öne çık.
Betül yerde ne yapıyorsun?
Oynasana zaman. Lan mı?
Bunları artık biraz daha devam et.
Herkes Özkay Hoca, Özkay Hoca deyip geçiyor.
Devam et.
Şurada.
Melisa nasılsın? Antrenman nasıl geçiyor? Ha? <laughs> Ya hayır ya.
Gösterme.
Ben bir şey demiyorum ama. Ben bir şey demiyorum. Normal konuşuyoruz. E, tamam tamam <laughs> antrenmanı yap. <laughs>
Tamam bırak. Tamam, biraz. Koşunu yap, koşunu yap. Koşunu yap. Ha. Arkadakiler haydi. Haydi devam. Sude devam et. Bırak gitsin. Önemi yok.
Bravo Esma. Bravo Ela.
Yap şimdi çıkışını haydi. Haydi kızlar haydi. Yap çıkışını haydi. Ben çalışanlar
Ben de çalıştım hocam.
İçeride olan şu ankiler. Haydi sona kadar.
Ben geçen oynadım ya, daha kötü oldum.
Gereği yok. Ya ben bence gelmemesi bile lazımdı da. Dediğim gibi bazı şeyleri söylemeye bıraktım artık. Size bırakıyorum. Nasıl istiyorsanız öyle davranın. Evet, Ela ayrıl. Eldivenlerini giy.
Ben de diğer kaleye geçeyim.
Rümeysa geçti diğer kaleye. İki stoperimiz kim? Damla buranın stoperine gel.
Ben de stoperim.
Nurdan karşının stoperine git.
Ben de değil miyim hocam?
Ben sağ bek.
Sen sol beksin.
Bek, bek.
Nereden?
<laughs> Esma.
Sol bek.
Hocam ben hep karıştırıyorum ya.
Neymişsin? Defansın solunda oynuyorsun.
Defans oldum değil mi hocam?
Sol bek. Stoper değilsin.
Sağ ayaksan
Sağ ayaksan sol olur.
Evet. İlayda buranın sağına geç.
Ya.
Evet çekme hoca beni attı.
<laughs>
Ne haber de biz de seni çekek.
Ben ne diyeceğim?
Ne diyeceğim?
Dur, zoomladıydım. Sizi daha, sizi daha güzel çek.
Herkese, herkese üç iş.
Ben ne diyeyim?
Bence bir şeyler söylemelisin.
Antrenman çok iyi geçiyor ama ben yokum. Ben yapamıyorum. <laughs> Ampu İsmail hocamız am- ampute takımı kuruyormuş.
Ay beni göster dur ben. <laughs> Şey ilk şey ilk grup üyeleri biziz.
Artık kanaat. <laughs> Az kadro burada.
<laughs>
<laughs> Bir ben, kanat,
Sakatlığımdan dolayı maalesef e, hüzünlü bir <laughs> ampute <laughs> ampute takımı kuracağız.
Biz böyle az kadroda oynuyoruz.
İsmail Hoca'nın da birliği gibi birliği gibi diyor. on bir kişiyiz zaten. <laughs> on bir sakat.
Bunun kamerası niye yukarı bakıyor?
Bilmem.
Ya ben Ela'dan niye olmuyor? Aa Ela. Ela.
Tamam o zaman onlara ver. Hadi. Gülsün sen de onu mu bekliyorsun?
Bekle bekle sen bekle.
Bizi çek, bizi çek.
Tamam hadi ver buraya ver. Burası giysin.
Yok hocam sorun yok, giyeriz hocam.
Senin için giydiriyorum ver.
Yok yok.
Hey bizi çek.
Çekme beni.
Ee, selam baby.
Ben giymiyorum.
Sen
Eda bizi çek şimdi. Bakın bu duvar.
Ellerimiz. <laughs> Esma dua.
Oğlum orada bir şey oluyor.
Hemen çekelim.
Arkadaşlar kazandım.
Eda telefonu.
Beni çekiyor mu?
Yine taş kağıt.
Ben kazandım. üç iki.
Hey, yine taş kağıt makasla kaybettim. Ama comeback atmıştım.
Adam ol.
Doğruya doğru değil mi? Hayır ya. iki, ikiden iki sıfırdan iki iki yap.
Ne diyor oğlum?
Hadi hadi yallah hadi. Hadi.
Ya ya hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi şuraya uzaklaş.
Ben giymek istiyorsan seni
Onun gülüşü onu saç.
Arkadaşlar
Ben neydim?
<laughs> Sağda bir yerde işte.
Sağda bir yerde oyna.
Bunu kapak fotoğrafı yapacaklar bu arada.
Hocam ben sağ bek miydim, sağ kanat mıydım?
Var ya kanadınız. Kanadınızı mı kırdılar sizin? Hava kadar soğuk değil ama.
Habibi evet.
Ay bir üşüdüm ha.
Aynı şekilde.
Esmer çek Esmer Esmer.
Gol atacağız Eda'ya.
Ya ne güzel şey.
Taş kağıt makas bitti değil mi? Arkadaşlar yerden ayağa pas. Maksimum üç dokunuş. Mümkün olduğu kadar tek dokunuş.
Rektöre.
Ben oynamıyorum.
Ya Eda çekil ya.
Barış Alper Yılmaz'ın işte o timing.
Ya hocam hiç dokunuş falan değil bu.
Ayağı yok ki kızın yani. Ayağı yok yani.
Oğlum hocam biz onu ayaksız da seviyoruz.
Sakin olun.
Yok ama.
Gel buradan gel. Ben buradayım.
Bak.
Oo.
Topa bir bak ya Allah'ını seversen ya. Bak şaka yapıyordum ama harbiden yani yok ya ayaksızsın ya Rojda.
Hocam siz öyle dediniz ya.
Vallahi ayaklarını var ya sadece yürümek için kullanıyor yani.
Ne hocam öyle mi? Tamam hocam.
Oyna.
Tamam hocam ya.
Şuradan iki tane sık da göster ayağını.
Buradayım Rojda abla.
Hocam.
beş, altı, yedi.
Dışarı oynayacaksın Sude. Kornerle başla. Yaklaş buraya.
Oo hocam.
Ne oldu?
Hocam, hocam
Ne oldu? Hayır. Hayır.
Devam devam.
Hoca düdüğü çalmadı ya.
Uzun top atmayın ya.
Aman be. Kafanı kaldır. Betül acele etme. Dışarı. Gülsü dışarı.
Ya. O kim?
Sude.
Esma. Pardon.
Dön oyununa.
<laughs>
Oyunda.
Hey abla!
Ayağıyla, ayağıyla. Evet, ayağıyla.
Bravo Ecrin.
Out'la başla. Ecrin kaleye şunları vursan yemin ederim hep gol olur biliyor musun? Sadece kaleyi tutturamıyorsun yani.
Arka arka.
Oyunun yönünü döndür. İste, Betül iste, Betül iste, Betül. Herkes kendine bir tane eş seçsin.
Yat bakalım. <laughs> Yat bakalım.
Kız başladı hemen.
Otur şuna.
Kaç tane gol attım ben sayamadım.
Atmadın ki.
Attım.
<laughs> Attın mı?
Üç veya iki attım.
Görmedim.
Nasıl atmadın?
Hocam beşlik yok.
Çekmedin mi?
Ne?
Şut attığımı.
Ne çektim hepsini.
Tamam o zaman. Üç mü attım, iki mi attım? Üç herhalde. İki veya üç atmışım.
Atmışsın, inanıyorum.
İlkinde utandım.
<laughs> Niye utandın?
Ne bileyim bir anda vurdum gol oldu, şöyle oldu.
<laughs>
Ben kaleye yaptım.
Ela'yı kim kontrol ediyor mesela?
Ela bugün çok iyiydin.
Ya hocam bir çeksene Nurdan Allah aşkına bir çeksene.
Betül,
Ya abi. Aa, bak bir. İki bu mu?
Düzgün yap, iyice in aşağı.
Oynasanıza lan. Oynayın lan.
Ya çekme çekme.
Zaten götürüyorum.
Şey,
Oğlum çekemiyorum ki sen.
Şey, Roşa kapak resmi olarak.
Tüm sahamızı çekiyorum. Arkadaşımı çekeyim dur bir dakika.
Aa. Nasıl çekiyor?
Beş, altı, yedi.
Kamerası ne güzel hareket ediyor.
Gollerimi nasıl buldunuz?
Aydınlanmış.
Kaç gol attın?
İki veya üç attım. Yakından çekme, burnum kötü benim.
Ece kaç oldu?
Ben de çekeyim gel.
Ela.
Beni çekme.
Evet. Özkay hocama buradan selamlar.
Evet arkadaşlar gel. Özkay hocam sizi çok seviyor.
Hocam. Evet hocam.
I love you. I love you hocam.
I love you.
Soğuk.
Hocam beni bugün koymayın. Çok ağladım bugün lütfen.
Tam tersi, asıl onları koyacağız. Sen bilmiyor musun?
Hocam.
Ben böyle insanların düştüğü anlardan beslenen bir insanım.
Mesela ben... Arkadaşlar yanlışlıkla ağladım. Hayır mesela ben burnumu çektim. Kesin koyacaktır hocam.
<laughs> Hayır hocam, burnunu çekerek konuşuyordu. <laughs> Öyleydi
Abartma.
Betül'e diyorum şurada çalışma yaparken.
gayet de.
Betül hadi diyorum. Betül'ün sadece böyle burun sesi geliyor.
İlayda hocam. Burun delikle bak. Bir daha çek burnunu.
Benim bu doğuştan ama şey değil.
Hocam ben de hastayım ama.
Nefes alamıyorum.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Arkadaşlar herkesin eline, emeğine sağlık. İyi yaptınız, iyi ki geldiniz. Konuşma aranda. Ee, antrenman başlamadan öncesindeki laflarımı, sözlerimi biliyorsunuz. Ama katılırsanız da böyle olur.